Gönüldeki birlik kalkandır dışa, Aldırmağı yaza, yele yağışa, Giden ilkbahara, gelecek kışa, Beraber göçelim, tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakla gurup, Korku bilinmez kapıda durup, İster zehir olsun, isterse şurup, Beraber içelim, tut ellerimden. Çar hayallerin en ötesini, Yakından duyarsın aşkın sesini, Sonsuz mutluluğun penceresini beraber açalım tut ellerimden. Hatırla kaybolan hatıraları elmastan ışıklı, altından sarı, zaman tortusundan işte onları beraber seçelim tut ellerimden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet. Zamanı zamana etme şikayet. Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet beraber.